Teşekkür ederim Sayın Başkan, kıymetli vekiller, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan gelen konuklar. Aslında çalışma yaşamının en önemli bakanlığı, çalışma yaşamını devam ettiren bakanlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Ve bir ülkenin ekonomik büyümesi ve gelişmesi için en önemli işi yapan bakanlıktır da aynı zamanda. Bizim büyüyen, gelişen bir ekonomiye ihtiyacımız var. Bu ülkeyi geleceğe taşıyabilmemiz için büyüyen, gelişen bir ekonomiye ihtiyacımız var. Bunun için de üretken istihdam ihtiyacımız var. Yani işsizliğimiz olmayacak ya da mümkün olduğunca az olacak. Ama onun yanı sıra üretken de bir istihdam, üretken bir iş yapma durumunun da olması kaçınılmazdır. Ülkelerin gelişmesi için bu böyledir. Bütün dünyada da böyledir. Aynı şey bizim için de geçerlidir. İşlere ihtiyacımız var bizim bu ülkede. Saygın işlere. Bütün dünya aslında bu iş bulma meselelerinin, işsizliğin, iş sahibi olma meselesinin e, çok üzerinde duruyor ve nasıl işler olması gerektiğini anlatıyor. Düşük ücretlerle çalışan insanların, Sayın Başkan, kıymetli vekiller, aslında gerçek anlamda iş sahibi olmadığını biliyoruz. Çünkü insanlar eğer verdikleri emeğin karşılığını alamıyorlarsa ve düşük ücrete çalışıyorlarsa aslında onlar işsizdirler. Gerçek anlamda iş sahibi değildirler. Düşük ücretli işler, ki bizim ülkemizde de vardır bu, e, kıymetli konuklar, kıymetli vekiller, aslında gerçek anlamda iş sahibi olma durumu değildir. Ve bu durum, yani düşük ücretli çalışma, özlük haklarından mahrum olarak çalışma bir eşitsizliktir, bir adaletsizliktir ve emek sömürüsüdür günün sonunda. Ve biz eğer demokratik bir ülke, hukukun üstünlüğüne inanan bir ülke, eşit bir ülke yaratmak istiyorsak, insanların saygın işlere sahip olması için politikalar üretmeliyiz ve insanların hak ettikleri ücreti alabilmeleri için politikalar üretmek mecburiyetindeyiz. Ve üretken bir istihdam oluşturmamız lazım. İnsanlar çalışıp üretmezlerse o ülke kendi ayakları üzerinde duramaz kıymetli konuklar, kıymetli vekiller. O yüzden üretken bir istihdamın peşinde koşmamız gerekir. Ve bu bakanlığın da en önemli e, meselesinin ben bu olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili çalışmalar yapması gerektiğini bekliyorum. Peki nasıl bir çalışma yaşamı olması gerekiyor?
Arzu edilen çalışma yaşamı nasıl olmalı? Bir kere çocuk işçiliğin olmaması gerekiyor kıymetli vekiller, kıymetli konuklar. Çocuk işçiliği bu ülkede ciddi bir sorundur. Bir kere başımızı böyle kuma gömüp de bunu yokmuş gibi varsaymak doğru bir yaklaşım olmaz. Çocuk işçiler vardır ve bu çocuklar yoksul ailelerin çocukları, sosyoekonomik düzeyi düşük olan e, ailelerin çocukları çalışıyorlar ve bu çocuklar çalıştıkları için eğitimlerinden de geri kalıyorlar. Bu, bu, bu ülkenin bir gerçeğidir. Biz bunu kabul etmek zorundayız ve buna karşı bir mücadele, bir plan, bir program ortaya koymamız gerekiyor. Çocuk işçiliğin oranına bakacak olursanız e, hiç böyle gerçekçi rakamlar bulmak mümkün olmuyor. Ben biraz taradım ama yok, bu rakamlara e, ulaşamıyoruz. E, varsa eğer de, ve söylerseniz çok büyük memnuniyet duyarım bundan. Ama bakmamız lazım, sormamız lazım. Bu, bu soruların e, peşine düşmemiz lazım. Ülkemizdeki çocuk iş, iş yani çocuk yaştaki işçilerin sayısı bizim için önemlidir. Çünkü o çocuklar hem eğitimden mahrum kalıyorlar, hem doğru düzgün beslenemiyorlar, hem çok farklı kötü muamelelere de maruz kalabiliyorlar. Ve bu çocuklar devletin sorumluluğundadır kıymetli arkadaşlar. Hiç kimse onlar yokmuş gibi davranamaz. Bu çok insani de bir konudur aynı zamanda. O yüzden çocuk işçiliğinin olmadığı bir ülke olması gerekiyor e, ülkemizin. Bununla ilgili çalışmaları oldukça yetersiz görüyorum. Bütçede zaten bundan pek bir söz söz edilmiyor. Faaliyet raporunda da e, çok fazla ayrıntı göremedim bununla alakalı olarak. Ama önümüzdeki süreçte çocuk işçiliğine yönelik çalışmalar yapmanız da çok büyük bir önem arz ediyor. Ve çevreye duyarlı olmalı bütün çalışma yaşamı. Bu ülke çevre açısından büyük bir sıkıntı içerisindedir ve bugün baktığımızda yeni açılan bütün iş yerlerinin aslında planlı bir kalkınmanın e, olmaması için ne yapılması gerekiyorsa onların yapıldığını görüyoruz. Bakıyoruz ki birçok iş yeri batıyor kıymetli konuklar. Onun yerine emlak sektörü, emlak danışmanlığı vesaire gibi iş yerleri açılıyor. Ve bu da bizim aslında çevreye karşı ne kadar duyarsız bir çalışma yaşamı kurmakta olduğumuzun en net göstergesidir. Çalışma Bakanlığı birçok açıdan birçok şeyi görebilecek kapasitede olmalıdır. Çünkü iş yaşamını en yakın onlar, e, sizler takip edersiniz ve burada aslında e, çevreye duyarlı olmayan bir istihdamın bu ülkede ne kadar hızla yükseldiğini de ilk siz görmektesiniz ve bununla ilgili çalışmaların da mutlaka yapılması lazım.
Elbette ülkedeki bütün istihdam konularının, bütün işsizlik meselelerinin tümünü alıp da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın omuzlarına yükleyecek değiliz. Bu bir hükümet programı, bir devlet politikası olmak mecburiyetindedir ve birden çok bakanlığı ilgilendiren konulardır. En başta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı ama aynı zamanda da bir devlet politikası olması gerektiği için diğer bakanlıklarla ilgili de olmak mecburiyetindedir. Dolayısıyla çevreyi korumayan çalışma yaşamıyla ilgili de çalışmalar yapmak mecburiyeti vardır bu bakanlığın. Ekonomik büyümemiz yeterli değil kıymetli arkadaşlar. Yani bunu görmek için e, alim olmaya gerek yok derler ya. Öyle çevremize baktığımızda aslında ekonomik büyümemizin iyi olmadığını, yeterli olmadığını çok net bir şekilde görebiliriz. Hele ki bu enflasyonla birlikte işimiz çok daha da zora girmiş durumdadır. Nüfusumuz artıyor kıymetli konuklar. Nüfus arttıkça tabii tüketim de aynı oranda artıyor. Ama nüfus artıyor, tüketim artıyor. Peki ya üretim? Peki ya üretim artıyor mu? Eğer tüketimle birlikte üretimi de arttırmayı başaramazsak kıymetli vekiller, işte o zaman gerçekten yandığımızın günüdür ki bakıl, bakıldığı zaman ihracat, ithalat oranlarımıza baktığımızda aslında bizim üretimden giderek koptuğumuzun, daha çok ithalata dayalı bir ekonomiyle işleri yürütmeye çalıştığımızın rakamlarını çok net görebiliriz. İşte o yüzden üreten bir istihdam meselesi bu bakanlığın en önemli konularından bir tanesidir. Çünkü bu dengeyi işin sonunda oluşturacak olan bu ülkedeki üretken, üreten insanlardır, üretken istihdamdır. İşsizlik oranlarımız iki bin yirmi ikideki oranlar var benim elimde. Yenileri çıktıkça paylaşılır umarım. yüzde altı nokta üçtür kıymetli konuklar. Kadınlarda yüzde sekiz nokta altı, erkeklerde yüzde beş nokta bir. E, ama bunlar gerçek rakamlar mı? Gerçek rakamlar olup olmadığını da bilmek aslında hepimiz için çok önemli. Çünkü ben öyle inanıyorum ki bu işsizlik rakamları gerçek rakamlar değil. Bu işsizlik rakamları iş aramak için devletin kapısına giden insanların oranıdır aslında. Gizli işsizliği de gösteren rakamlar değil bunlar. Çünkü gençlerimiz iş bulamadıkları için eğitimlerine devam ediyorlar. Aslında gençlerin uzun eğitimlerinin ardında gizli de bir işsizlik meselesi vardır. Ve bu işsizlik oranlarına o yansımıyor. Ama bizim gerçek işsizlik oranlarını bilmek mecburiyetimiz var. Ve şu anda ilan edilen bu rakamlar Gerçek rakamlar olmadığı halde hala daha çok yüksek. Kıymetli vekiller, bizim işsizlik oranımız çok yüksek. Daha ziyade kadınlarda ve gençlerde. Erkeklerde dediğim gibi yüzde beş nokta bir, kadınlarda yüzde sekiz nokta altı, erkek e, gençlerde çok korkunç bir rakam bu. Yani söylerken bile yüreğimin, yüreğimin içi titriyor. Gençlerdeki işsizlik oranımız yüzde on dokuz nokta iki. iki bin yirmi ikiye ait veriler bunlar. Ve biliyoruz ki aslında bu çok daha yüksektir. Hem e, ölçemediğimiz bir gizli işsizlik vardır, hem de göç eden insanlar bu rakamların içerisinde değil. Göç etti bu çocuklar. Bu gençler aslında hali hazırda göç etmiş durumdadırlar. Belki de bir daha hiç geri gelmeyecekler. Ve o, o gençler bu rakamların içinde değil maalesef. O yüzden bu ülkenin aslında işsizlik meselesi gençlerin işsizlik meselesidir. Ve bu işsizlik konusu bir gençlik meselesidir. Konuya bu şekilde yaklaşmak gerekir ve genç işsizlik için politikalar üretmek, bunun için özellikle çalışmak gerekir. O E C D ülkelerdeki e, işsizlik oranı kıymetli konuklar, kıymetli vekiller yüzde dört nokta sekizdir. Bizimki yüzde altı nokta üçtür ki bunun çok daha üstünde olduğunu biliyoruz. O E C D ortalamalarının bile üzerinde bir işsizliğimiz var. İstihdam hacimlerini arttırmamız gerekiyor ve insanlara çalışacakları yeni alanlar e, açmamız lazım. Neye bakıyoruz bu rakamlar için? İş gücüne katılma oranı kıymetli vekiller bu ülkede yüzde kırk dokuz nokta birdir. Düşünün ki ülkenin yarısı çalışmıyor, yarısından fazlası çalışmıyor demektir. İş gücüne katılma oranı yüzde kırk dokuz. yüzde elli bir iş gücüne katılmıyor, yani çalışmıyor, yani üretmiyor ya da kayıt dışı, bilemiyoruz onu. Bu çok çok düşük bir rakam. Biraz kıyaslayabilmek için şöyle bir rakam vermek istiyorum. İş gücüne katılma oranı Avrupa Birliği'nde yüzde elli yedi nokta dokuz, yani yüzde elli sekiz. O E C D ülkelerinin ortalaması ise yüzde altmış, altmış bir. Türkiye Cumhuriyeti'nde bile, ki ne kadar büyük bir ülke, yüzde elli üç nokta üçtür arkadaşlar iş gücüne e, katılma oranı. Bizim olağanüstü düşük bir e, durumumuz var. E, ülkenin yüzde elli biri iş gücüne katılmıyor ve bu bütün dünyaya kıyasla baktığımızda oldukça düşük. O E C D ülkeleri içerisinde en sonuncu olan Türkiye Cumhuriyeti'nden bile geriyiz biz. Bu derece büyük bir sorunumuz var bizim istihdam konusunda ve işsizlik konusunda. Bu kadarcık küçük bir ülkede bu sorunu bizim çok daha iyi bir şekilde çözebilmiş olmamız gerekirdi. Yine bir örnek olsun diye söylüyorum. Kuzey Avrupa ülkelerinde yüzde seksen beşlerdedir arkadaşlar İş gücüne katılım oranı, düşünebiliyor musunuz?
Yüzde seksen beş. İleri yaştaki insanlar bile e, üreterek çalışmaya devam ediyorlar e, Kuzey Avrupa ülkelerinde. Binlerce insanımız güneyde çalışıyor. Bu da ayrı bir meseledir. Yani bu da gerçekten ayrı bir meseledir. Binlerce insan da e, güneyde çalışmaya devam ediyorlar. Genç işsizliğimiz en büyük derdimizdir ki O E C D ülkelerinde yüzde on beş nokta beştir ortalama. Bizim gizli işsizliği de üzerine koyduğumuzda çıkacak olan rakamı varın siz tahmin edin. yüzde on dokuz nokta iki. Tabii bu rakamlar bazı şeyleri söylüyor ama etrafınıza bir bakın. Ne kadar çok genç işsiz olduğunu, olduğunu zaten göreceksiniz. Yani rakam vermeye de gerek yoktur bazı gerçekleri görmek için. Bunlar hakikattir. Genç işsizliğin bu ülkede ne kadar can alıcı olduğu bir hakikattir. Bununla ilgili çalışmalar oldukça <coughs> yetersizdir. Biz işin başından beri bu bütçenin aslında işte altı milyar küsür milyon açık vermeyeceğini de söyledik, anlattık tek tek bu kürsülerden. Dedik ki bir önceki yılda üç buçuk milyar açık öngörmüştü bütçe ama gerçekleşme, yıl sonu gerçekleşme iki yüz yetmiş bir milyondu. Ve fazla da verdi bütçe. Dolayısıyla e, işte para yoktur efendim, bu işlere ayıracak paramız yoktur. Ben baktım faaliyet raporuna, sivil toplum örgütleri proje yapmasa bakanlıktan hiçbir şey yok. Nasıl koskoca bir bakanlığın kendine ait projeleri bu kadar az olabilir? Elbette bakanlık sivil toplumla işbirliği yapacak, bu olması gereken bir şey ama kendi projeleri de olması lazım. Kendi projeleri de olması lazım. Genç işsizlikle mücadele etsin. E, genel işsizlikle e, mücadele etsin. E, iş gücünün, e, toplumdaki iş gücüne katılım oranını arttırabilsin. Bütün bunlarla ilgili çalışmalar gerekiyor. Bunlar için elbette para gerekiyor, bütçe gerekiyor ama o bütçe var. Bu bakanlığın onu sadece talep etmesi lazım. Çünkü az önce de söylediğim gibi para yoktur efendim, bu kadar açık vardır. Bunların hikaye olduğu artık e, gün yüzüne çıkmıştır. Dolayısıyla geçelim bunları. Bunları söz etmenin artık bir manası yok. İş yerlerinin açılıp kapanma meselesi var. Bence en büyük meselelerden bir tanesi de çalışma yaşamında budur. İş yerlerinin açılıp kapanması meselesi. Ben baktım e, şey e, istatistiklerine bakanlığın. Yani gözlerime inanamadım. Oradaki rakamlara göre iki bin yirmi iki yılında otuz, iki bin yirmi üç yılında otuz altı iş yeri kapanmış, toplam altmış altı. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben oturup saysam kendi bildiklerim bundan fazladır. Dolayısıyla bu rakamlar gerçek rakamlar değildir. Bir sorun var bu rakamlarda. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama e, iş yerlerinin kapanma hızının son zamanlarda arttığını biliyorum. Bu işlerle uğraşan insanlar e, yapıyorlar çalışmalarını ve son altı yedi ayda Bu yeme içme sektörü, meyhaneler hariç yeme içme sektöründe neredeyse yüzde altmışının battığı ve el değiştirdiği bir hakikattir kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla bizim hakikatlerden kaçmamamız gerekiyor. Ee, bilmiyorum yanlış mı gördüm, sizin rakamlarınızdan gördüm ama benim gördüğüm kadarıyla altmış altı sayısı e, çok gerçeği yansıtmıyor. Yanlış gördüysem lütfen düzeltiniz. Ama bu gerçek bir rakam değil. Nasıl olabilir diye ben soruyorum, siz de sorunuz kendinize nasıl olabilir bu rakam diye. Bu çünkü gerçeği yansıtmıyor. Çok fazla sayıda e, işletmenin, özellikle küçük ölçekli işletmelerin, özellikle aile işletmelerinin ve yerli e, işletmelerin battığını ve el değiştirdiğini biliyoruz. Dere boyuna bir bakın, her gün hepimizin geçtiği yer. Dere boyunda sürekli iş yerleri kapanıyor, sürekli yenileri açılıyor. Burada ciddi bir istikrarsızlık var kıymetli arkadaşlar. İş yerlerinin e, açılıp kapanması ciddi bir istikrarsızlığı gösteriyor ve el değiştirmesi de çok ciddi bir tehlikeye işaret ediyor kıymetli arkadaşlar. Bu konu çok önemlidir. Bizim yerli işletmelerimizi, küçük ölçekli işletmelerimizi koruyamadığımızın en açık göstergesidir bu. Dolayısıyla bu iş yerlerinin açılıp kapanması meselesini bakanlığın çok daha yakından takip etmesi ve bu konudaki gerçek rakamları bizlerle paylaşması gerekiyor. Yani acaba iş yerleri e, batınca kapatmak için borçlarının olmaması, vergi borçlarının olmaması nedeniyle mi tam olarak kapatılamıyor yani resmi olarak? Ama Çalışma Bakanlığı bunun dışında da e, şey yapması lazım, takip etmesi gerekiyor. Yani bu iş yerleri neden böyle bu sıklıkta, bu hızla kapanıyor? Bunu konu etmek lazım, bunu mesele etmek lazım, bunun peşine düşmemiz lazım Sayın Bakan. Çok önemli bir konu ve el değiştirmesi meselesinin de çok büyük bir sıkıntı e, olduğunu düşünüyorum. Yeni iş yerlerine baktığımızda da yeni iş yerlerinin açılma hızının da yüksek olduğunu görüyoruz. Efendim işte yeni, eskiler kapanıyor ama yenileri açılıyor. Ne güzel diyemeyiz. Diyemeyiz çünkü bunların çoğu yatırım danışmanlığı, emlak danışmanlığı, gayrimenkul danışmanlığı, iş takibi, emlakçılık vesaire. Bu iş kollarında yeni iş yerleri açılıyor ve çok hızlı açılıyor. Bunlar da çok çok hızlı açılıyor. Ve buralarda çalışan insanlar da e, yerli iş gücü değil. Buralarda çalışan kişiler uluslararası çalışanlar, e, üçüncü ülke yurttaşları. E, dolayısıyla burada da bir sıkıntı olduğunu açıkça görebiliyoruz. Kapanan iş yerleri daha çok küçük esnaf, küçük ölçekli işletmeler, aile işletmeleri gibi görünüyor ama onların yerine gelenler de uluslararası e, firmalar ve bu emlak, inşaat o tür işlerle ilgilenen, o tür işleri yürüten kişiler, bunun e, ciddi bir sorun olduğunu düşünüyorum. düşünüyorum. Yani birçok katmanı var bu işin. Hem siz kendi insanınız işsiz kalıyor, hem denetim, kayıt altına alma meseleleri zorluk taşıyor, hem de çevre duyarlılığı nerede kalıyor? Bütün bunları e, düşünmemiz gerekiyor. Kiralar çok yükseldi, kiralar ödenemeyecek hale geldi. İşte batmalarının ve kapanmalarının en önemli nedenlerinden bir tanesi bu kira meselesidir. Çünkü bu küçük ölçekli işletmelerin ciroları e, yeterli gelmiyor bu kiraların karşılanmasında ve bu insanlar batıp batıp gidiyor. Asgari ücret artacak, artacak elbette, artmak da zorunda. İnsanların alım gücünü korumak için asgari ücretin artması kaçınılmaz bu enflasyonist durumda. Ee, başka bir çare yok elbette ki. Ee, ama bunun yanında, e, yanında işçi çalıştıran küçük ölçekli işletmelerin bu asgari ücrete bağlı primleri ödemelerinde de ciddi bir sorun olacağı kaçınılmazdır Sayın Bakan. Prim desteğinin Haziran iki bin yirmi dörde kadar süreceğini ilan ettiğiniz faaliyet raporunda onu gördük. Ama belli ki bu durum iki bin yirmi dört yılı boyunca da devam edecek. Dolayısıyla o prim desteğini bu iş yerlerine vermediğiniz takdirde bu iş yerleri batmaya devam edecekler. Ya batacaklar ya da kayıt dışına kay-, kayacaklar, yatırmayacaklar primleri, göstermeyecekler ve devlet aslında e, tahsil edemeyecek. Yani bu prim tahsilatı meselesi çok önemlidir. İki bacağı var bu işin. Vardır parası ama ödemiyordur. Onu siz denetleyip cezasını kesmek mecburiyetindesiniz. Ama ikinci bacağı da yoktur. Yoktur ödeyebilecek bir şey. Yani e, yeterli değildir ekonomik gücü. O zaman da ödeyemez ve kayıt dışına kaçar. E, dolayısıyla e, sektörlerin prim desteğiyle alakalı çalışma yapmaya ihtiyacınız var. Her sektörde değil, bazı sektörler etkilenmiyorlar. Bu bir gerçektir. Ama etkilenen sektörleri için prim desteğini e, daha uzun vermek gerekebilir. Bu da hatırda tutulması lazım. Çünkü az önce söylediğim gibi iş yerlerinin batma hızı e, kıymetli arkadaşlar son altı ayda hızlanmış vaziyettedir. Ve bu belli ki devam edecek. Asgari ücretin artmasıyla ki artması lazımdır. E, bu prim ödemelerinde de bu iş yerleri geri kalacak. Geri kalınca da kayıt dışılık artacak. Bu da devletin kaybedeceği bir şeydir. Devlet kendi gelirini toplayamayacak. İşte tahsilat oranları bir meseledir. Zorlanılır bu tahsilat oranlarında her zaman. Ama bunu da bu açıdan da değerlendirmek lazım ki e, tahsilat oranları düşmesin.
Tabii birçok açıdan sigorta primlerinin yatmadığını da biliyoruz. Örneğin B R T konusu konuşuldu, benden önce de konuşuldu. bin dokuz yüz doksan altı yılından beri B R T'nin e, sigortalı çalışanlarının sigorta primlerini yatırmadığı ortaya çıktı. Ve bu kadar yıllık bir meseledir bu. Şimdi o insanlar emekli olmaya başlayınca konusu üzerine çıktı. E, ve büyük bir tabii sorun haline geldi bu. Çünkü insanlar o kadar yıl çalıştılar, emeklilik hakları maksatları bakımından geriye düştüler. Bununla alakalı iki bin yirmi dörtte B R T bütçesinde yer verildi ama geriye dönük yapılması gereken büyük bir çalışma var. Elbette bu sadece sizinle alakalı değil ama bu konu da çok önemlidir. Çünkü e, yüzlerce insan çalıştı bu insanlar ve sigortaları eksik yattığı için, yani e, maaşlarıyla ilgili tahsisatları göz önünde bulundurulmadan yatırıldı. Sadece maaşları üzerinden yatırıldığı için bu insanların böyle bir kaybı oluştu. Bunun da giderilmesi gerekiyor. Aynı şey üniversiteler. Yani bu B R T örneğinde ne oldu? Devlet, e, devlet kurumu e, devleti çaldı ve döndü e, vatandaşı çaldı. Bir de üniversitelerde var. Daha önceki arkadaşlar da söylediler. Üniversitede çalışan üst düzey öğretim üyelerinin maaşları sigorta, asgari ücret üzerinden sigortaları yatırılıyor. Öyle olunca da o üniversiteler devleti çalıyor. Yani böyle bir e, meseleler var. E, çaldırmamak lazım sigortaların parası. Sigortalar bizim için çok önemlidir. Sigorta bu ülkenin sigortasıdır. Adı üstündedir. O yüzden sigortaları zayıflatacak her türlü işten kaçınılması gerekir e, ve çaldırmamak lazım. Sigortanın parasını e, iyi korumak lazım. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Sayın Başkan, kıymetli vekiller, e, tabii çok üzerinde durmayacağım. Bu konuda söyleyeceklerimi daha önce e, söyledim. E, çok da yankı buldu. Sayın Bakan da e, alınıyor söylediğimizde, çok e, kızıyor. E, o yüzden daha önce biliyorsunuz bu reçete yolsuzluğuyla alakalı konuşmalarımı yaptım. Bununla ilgili bundan sonrasına bakmak lazım. Yani şimdiye kadar olan oldu. Vatandaş ilaç bulamıyor. Hızlıca onun çözülmesi gerekiyor. Çünkü insanlar üç ayı aşkın bir şekilde cepten harcayarak bu ilaçlarını alıyorlar. Yazıktır, günahtır bu insanların. İlaç gerçekten çok pahalıdır. İlaç çok pahalı olduğu için insanlar yemeklerinden kısıyorlar, başka şeyden kısıyorlar. En tehlikelisini söyleyeyim ben size bir hekim olarak, insanlar ilaç almaktan vazgeçiyorlar. İnsanlar ilaç almaktan vazgeçtikleri zaman da e, hastalıkları e, artabilir ve ölebilir bu insanlar. Bu kadar ciddi bir meseledir bu. Dolayısıyla insanların cepten harcayarak e, ilaç almalarını artık bitirmek lazım. Bunun önüne bir e, nokta artık koymanız gerekiyor.
Dört aya yaklaştık ve bu insanlar ilaçlarını cepten alıyorlar. Alamayanların da hastalıkları ilerliyor. Bu çok ciddi bir sorundur ve bu hayati bir meseledir. Diğer taraftan eczacılar artık güvenmiyorlar. Yani bu sisteme güvenmedikleri için çok e, eczacılar gerçekten çok kırıldılar. Çok e, yersiz yere e, itibarları zedelendi. Çok zor zamanlar geçiriyorlar. Daha da geçirecekler. Onların da bu sisteme güveni kalmadı. O yüzden bu sistemi en güvenli şekilde ve bu sistemin içinde olan hekimi, e, eczacıyı, e, sigorta dairesinin içerisindeki çalışanları ve hastayı koruyacak şekilde yapılması, yapılandırılması ve bir an evvel de hayata geçmesi artık elzemdir. Hiç kimsenin dayanacak gücü kalmadı. Hekimler reçete yazmak istemiyor. E, eczaneler reçete yapmak istemiyor. E, hastalar da ilaçlarını ya ceplerinden alıyorlar ya da almaktan vazgeçiyorlar. Bu iş çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu. Çok yanlış bir iş oldu. Ben dilerdim ki, ben dilerdim ki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan söz edilirken işsizlikten söz edilsin, genç işsizlikten söz edilsin, istihdam konusundan söz edilsin, iş gücüne katılım oranlarından söz edilsin, yerli iş gücünün nasıl arttırılacağı konuşulsun, iş yerlerinin kapatılmaması için verilecek olan teşviklerden, desteklerden konuşulsun. Bütün bunlarla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ön plana çıksın isterdim. Ama maalesef, maalesef bu sahte reçete e, meselesi her şeyin önüne geçti ve her şeyi darmadağın etti. Her şeyi darmadağın etti. Dileğim odur ki bir an önce bu iş e, sonuçlanır. Dileğim odur ki gerçek suçlu olanlar cezasını en hızlı şekilde çeker. Çünkü süreç öyle bir gitti ki gerçekten bu suçu işlemiş olma ihtimali olanlar, E, onların yargı süreçleri ilerleyemiyor. Çünkü öyle bir meşgul duruma girdi ki polis ve savcılık, yarın öbür gün mahkemeler, yani e, işin yürümesi gerçekten çok zor oldu. Maliye müfettiş, e, mali müfettişi çağırsaydınız, işte Başbakanlık Denetleme Kurulu çağrılsaydı bence işler çok daha kolay ve hızlı yürüyecekti ve hedefe odaklanılacaktı. Olmadı. Yani burada Sayın Bakan bizlere hiç kızmayın. Bu konuyu dile getiren kimseye kızmayın. Yani kızacak biri varsa o da bu kararı alanlardır. Bu kararı alanlara kızmanız gerekir. Fakat öfkenin e, de bir manası yok artık. İnsanlara bir faydası yok. İnsanlar artık bu sorunun çözülmesini bekliyor. Bunun için yapılması gerekenler yapılmalı. Memlekette kıymetli vekiller, kıymetli konuklar, işler iyi gitmiyor. Gerçekten işler iyi gitmiyor memlekette. Kıbrıslı Türkler için iyi gitmiyor ha.
Memlekette bulunan e, her insan için geçerli değildir bu. Kıbrıslı Türkler için bu memlekette işler iyi gitmiyor. Ve kendimizi de boşu boşuna kandırmayalım. İşte işsizlik oranlarımız ortada, genç işsizlik oranımız ortada, istihdam oranımız ortada, iş gücüne katılım oranımız ortada, iş yerlerinin açılıp kapanma oranlarımız ortada. Memlekette çalışma yaşamında Kıbrıslı Türkler için işler hiç iyi gitmiyor. Boşu boşuna birbirimizi kandırmayalım. Bunları kabul edelim, bu sorunların varlığını kabul edelim ve bunları çözmek için çalışalım. Teşekkür eder, saygılar sunarım.